Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Evet arkadaşlar, kenar uzunlukları vermiş. Kısa kenarım x artı y, boyda on y birim olan dikdörtgen kağıt katlanarak U harfi oluşturuluyor. Yukarıda oluşan şekildeki mavi alanı veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi? Şurayı istiyor arkadaşlar. Şu mavi bölge. Peki arkadaşlar dikkat ederseniz burada üç y, burada da üç y var. Toplam ne oldu? altı y. Peki bizim kağıdımızın uzunluğu neydi? on y. on y'den ben gelip altı y'yi çıkarsam ne kadar arkadaşlar? Bakın dört y parça kalır. dört y neresi? Bakın çizdiğim yerin tamamı dört y olacak. Peki arkadaşlar kısa kenar bakın x artı y. Şurada da kısa kenarım x artı y. Peki arkadaşlar şunun tamamı ben dört y olduğunu söyledim. dört y'den bakın burada bir x'im var. Bak x, x artı y, bir de x artı y'yi toparlayalım. Bu ne olur arkadaşlar? iki x artı iki y olur. Ben gelip dört y'den eksi iki x artı iki y'yi çıkarsam ne o kalır arkadaşlar? Bakın eksinin dağılma özelliği var. Lütfen dikkat edelim. dört y eksi iki x'ten çarparsam eksi iki x olur. Eksiyi iki y ile çarparsam eksi iki y. dört benzer terimleri çıkaralım. dört y'den ikiye çekse ne kadar arkadaşlar? iki y eksi iki x. Demek ki şuradaki bakın çizdiğim yer ne olması lazım arkadaşlar bakın. iki y eksi iki x olur. Peki kısa kenarım yine neydi arkadaşlar? Dikkat edersen orada bana vermiş x artı y olduğunu söylüyor. O zaman ben ne yapmam lazım arkadaşlar? iki y eksi x'i x artı y ile çarpmam lazım. Yani x artı y çarpı iki y eksi x'i iki x'i çarpmam lazım. Çarpalım bakın arkadaşlar. X'i bununla çarparsam iki y x olur. Peki arkadaşlar x'i eksi iki x'ten çarparsam eksi iki x kare olur. Peki y'yi gelip iki y ile çarparsam artı iki y kare olur. Y'yi gelip eksi iki x'ten çarparsam eksi iki y x olur. Benzer terimlere dikkat edin. Bakın burada artı iki y x var. Burada da eksi iki y x var. Birbirini götürdü. Geriye kim kaldı arkadaşlar? Bakın yuvarlak içerisine aldığım yere dikkat edin. Yani şurayı yazalım. Daha geniş bir alana yazalım. Yani eksi iki x kare artı iki y kare. Peki bu kimdir? iki ortak paranteze alırsam bakın iki, hatta yer değişikliği de yapalım. Y kare eksi x kare olur. O zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.